Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Hadi şimdi bakacağız, şimdi ne oynayacağız? Ne oynayacağız? Hesaplaşma mı, savaş topu mu, temizlik mi, Brawl mi? Hesaplaşmaya bakıyorum. Ay, hesaplaşma iyiymiş. Hadi Shelly'yi de alalım. Oynayalım hadi şimdi. Ben daha yeni hesabım gitmişti. Ben aldım. Yeni başlayacağım. Ben 2 yıl bıraktım. Hadi şimdi başlıyoruz. Yani kötü oynarsam bunun için yani 2 sene bıraktım. Hadi oynayalım. Orada Shelly var. Hadi oraya gidelim. Ya ben buradan dayak yerim ya. Shelly'ye dalayım mı yok. Oraya gideyim. Keşke onu vursaydım daha. İnşallah bana bul çıkmaz. Ama bul çıktı. Ama öldük. Hadi ikinciye başlayalım. Of ya, keşke bul olmasaydı. Hadi başlayalım. Bul var mı ya? Bul bir tane var. Bir tane bul var. Jacky de var. Surge de var ya. Ben Surge'den çok korkuyorum. Hadi başlayalım. O orada 8 bit var. Öldürürüz. 1, 2, 3 bitti. Ha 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 ha. Bana Shelly çıktı, inşallah gider. İnşallah gider, gitti. Şükür. Hadi. Ben burada bir dolanayım. Biraz. Dolanıyorum, dolanıyorum. Bana Jacky çıktı. İnternet gitti de Allah'a şükür beni vurmadı. Ama orada Surge var hem de Bull var. Bir tane Shelly öldü. Bull da öldü. Surge çok güçlü ya. Ben Surge'ü hiç sevmiyorum. Beni öldürüyor her zaman. Oğlum bu da gitti. Lily. Hadi bunu alalım. Hadi. İnşallah yeneriz. İnşallah bir ilk dörtten çıkarız ya. Çıkarız. Hadi bakalım, orada bir şey var. Onda 5 tane var yani. Dalmayacağım. Beni öldürür. Hadi bir bakalım. Ne yapacağımızı. Burada biraz dolanalım. Burada dolanırsam bak 5 kişi kaldı. Şimdi gidip dalarım. Dalmaya gidiyorum. Hadi orada Surge var. Öldüreyim bir. Abo, abo, abo.
Ben yeni başladığım için biraz korkakım ama bir şey olmaz. Yine oynarız ya. Abo! Bu ne lan? Öldürdü ya beni bu. Oğlum nasıl öldürdü ya? Öf. Hadi ne çıkacak? Ender tabii ki her zaman gibi. Ben 26 binim. Yani benimle oynamak isteyenler ismi Maha. Hadi ne seçelim ya? Rosa'yı seçtik savaş topu da. Hadi seç. Hadi oynayalım. Of. Oğlum orada beni nasıl Jack'i öldürdü ya. Hadi. Aba Larry, Leon bir de Colt. Üçüsü beni öldürür. Ben tek, üç beni öldürür ya. Hadi. Öldürdük. Kolay ya. Bir ya. Kolay. Kolaymış. Hadi. Aksesuarı kullanayım. Kullandım. Hadi. Larry öldü. Bana pas ver hele. Yendik ya. Çok kolay. Oynayamıyorlar ya bunlar. Çok kolay. Düşük kupa da var. Oo ne güzel. Oha ne güzel ya. Hadi savaşta bir kere daha oynayalım. Abo abo. Bu yeni karakter. Bir de Colt, bir de Carl. Ya ben Colt'tan çok korkuyorum ya. Abo Colt çok iyi oynuyormuş. Öldüm. Hadi, hadi Spike. Hadi Spike. Hadi, hadi Spike. Helalsin Spike. Hadi Spike. Aferin Spike ma. Aferin Spike ma. Helal lan sana Spike. Hadi bunu da ben öldüreyim. Öldüm, ölmedim, öldüm, ölmedim, ölmedim. Ölmedim. Bunu öldürürüm ben şimdi. Öldü. Hadi. Orada abo Colt'la Carl beni bekliyor. Colt çok iyi oynuyor. Bu ne ya? Colt çok iyi oynuyormuş. Hadi. Hadi. Hadi ya bir gol atak ya bir yenek. Colt çok iyi oynuyor da ama ikisi bot. Hadi. Hadi. Hadi Spike. Ya. Aksesuarımı kullandım. Bir tane kaldı ya aksesuar.
Öldüm ya. Oğlum bundan ne? Promanik. Ya bu çok iyi oynuyor ya. Colt'la. Hadi bakalım, bence yeniliriz ya. Bunlar çok iyi oynuyor. Hadi. Ya. Of. Öf ya. Ya hadi be. Gol attılar. Ben ne dedim? Yenileceğiz. Hepsi bu Colt. Colt çok iyi oynuyor. Colt çok iyi oynuyor. Colt yani bu ne ya? Colt çok iyi oynuyormuş. Hadi. Bir gol atsak. Hadi gol atayım. Hadi. Hadi. Aba öldük. Yenildik ya. Bu ne ya? Ya bu ne ya? Öf. Hadi arkadaşlar. 7,5 dakika oldu. Hadi görüşürüz.